Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Biz hazırlandık. Bugün Eskişehir'de ikinci günümüz. Hazırlandık. Şimdi çıkacağız. Biraz videomu editledim. Edirne videomu.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
He. Valla. He.
Biz bugün biliyor musunuz nereye gideceğiz?
Nereye gideceğiz?
Özdilek.
Özdilek, evet. Oyun parkı var orada. Oraya da gideceğiz. Ne diyordum?
Yeni gün baş.
Ne dediğimi unuttum.
İkinci gün başladı.
Hava fena değil arkadaşlar burada. Biraz böyle koyu. Bazen hafif atıştırıyor yağmur. Ama kötü değil. O yüzden yelek. İyi ki bu yeleğimi getirmişim valla. Bu yeleği <laughs> giyiyorum sürekli. Ceketim asılı. Çocuklar da aynı şekilde yeleklerle geziliyor yani. Güzel.
Evet.
Size şöyle kısa bir evimizi göstereyim. Evimiz tam tamamlanmadı. Öyle diyeyim. Hemen restore edildi. Yeni yapıldı. Ondan sonra böyle
İç döşemesi yapılacak.
iç döşemesi yapılacak da lazım olan şeyleri aldık. Koltuk, yatak, dolap vesaire alınmadı. Evimiz dediğimde babamın evi. <laughs> Yanlış anlaşılmasın. Bu evde bizim odamız var. Biz orada kalıyoruz. Böyle. Zaten babamdan çok biz kullanıyoruz. Babam yaptırdığından beri doğru düz gelemedi. Kıyamam. <laughs> Aklıma biz daha çok geldik. Evet şimdi Ceren.
Efendim.
Hadi çıkalım. Bunu da almamız lazım. Bir de bunu. Bu yok. Evet.
Neden?
Bunlar hediyeler.
Hediyeler bana ver. Sen video çek.
Tamam.
Ben ayakkabıları
Ha, şimdi şuradan şey alacağım. Bak iyi ki aklıma geldi. Şöyle bir şey aldım kendime. Böyle atlet gibi bir şey aldım. Atlet değil de şöyle kısa kollu bir bluz aldım. Çok güzel bir kumaşı var arkadaşlar. Ama şu askılarını şöyle aldırmam lazım. Bu terziye gidecek. Hazır çıkmışken de vereyim, yarın bir gün alırım. Ve nerede o? Bir de şu. Kendime bir tane yeni ferrace aldım. Onun da boyundan hafif aldırmam lazım. Bu da terziye gidecek.
mi giyineceğiz?
Evet, evet annem, ceketleri giyineceğiz çünkü biraz serin. Bugün biraz serin. O yüzden ceketimizi giyelim birazdan.
Bir de arkadaşlar bugün yağmur yağacak dedi.
Evet, yağmur gösteriyor ama saat kaçta gösteriyor bir bakayım. Esiyor hafif. Bizim Eskişehir zaten genelde serin olur. Diğer yerlere bakarak daha serin oluyor. Hele akşamları, yazın bile akşamları böyle hırkayla falan geziyoruz. Öyle. Şimdi Volkan'ın temizliği biterse gideceğiz.
Ne? Yağmur yağmış yani fıkıs baksana ne kadar kirli.
Daha sabah tertemizdi araba.
Dün arabayı temizliğe verdik. Biz çarşıya çıktık. Çarşı içinde de bir yere verdik. İç dış temizlettirdik.
Ama önce terziye çıkalım. Şunları bir vereyim. Yarın bir gün alırız.
Tamam.
Hadi o zaman.
Hadi bakalım.
Anahtarı çantama koyayım.
Anahtarını çantana koy. Bir şey unutmayalım, kaybetmeyelim.
Ay. Unutmuyorum. Camlar kapalı değil mi? <laughs> Ne tatlı bak.
Tamam annem bizi.
Pardon.
Pardon.
Allah'ım şimdi anneanneme gidiyoruz. Da ara sokağa park ettik. O yüzden
Pardon dedim anne.
efendim pardon dedim.
Pardon dedim.
O yüzden şimdi yürüyeceğiz.
Pardon, pardon.
Şu ana caddede oturuyorlar.
Zaten hemen şurada.
Evet. Hadi bakalım. Oy. Açamadım da. Gel.
Yavrum. Ah, ah yerim sana. Benim yavrularım. Gel.
Nasıl?
Gel yavrum gel. Gel. Vay. Vay.
Heh, oturun.
Başın sağ olsun.
Çocuklar. İsterseniz salona geçelim.
Komik olan ne? Niye gülüyorsunuz? Heh.
Gitmek istemiyorum böyle gel. Hayır ben gelmeyeceğim. Hayır ben gelmeyeceğim.
Ay. Evet, şimdi anneannemde biraz oturacağız. Ondan sonra da bakalım. Daha plan yok. <laughs> Şimdi Özdilek AVM'ye geldik. Çocukları biraz oynatacağız. Bak şurası kapalı otopark.
Tamam şuradan döneyim de.
Ha, dön de gel. Öyle kızları biraz oynatalım. Görüyorsunuz yağmurlu. Anneannemden çıktık. Dedik kızları biraz oynatalım. Şöyle.
Var mı ki orası?
Kapalı otopark diyor. Kapalı değil ki. Şimdi buraya bir girelim. Hazır mısın? <laughs> Allah'ım neler yapıyorlar değil mi? Hay. <laughs> Şimdi Volkan da binmek zorunda kaldı. <laughs> Çünkü Ezgi'yi bindirmediler. Geçen son geldiklerimizde hep binmişti ama Ceren sağda, bizimkiler solda. Evet bakalım. Vallahi hiç sevmiyorum şu oyun parklarına gelmeyi ama çocuklar için mecbur. Bayağı da çıkıyor. Ta yukarı kadar çıkıyor bakın. Evet.
Nasıldı oyun parkı?
İyi.
Güzeldi değil mi?
Evet, araba çarpışlara bindik. Gemiye bindik.
Şimdi buraya oturduk, biraz dinlenelim. Ondan sonra da aşağıyı gezeceğiz. Bakalım aşağıda ne var ne yok. Ezgi'yi o kum alanına bıraktık. Oyun alanına. Şimdi Özdilek'te geziyoruz. Şunlara bakın. <laughs> Tüylü tüylü. Evet. Çok tatlılar. Volkan da bay bölümünde. Evet. Çok güzeller. Şimdi dolaşmamız bitti. Vallahi bir şey bulamadık. Ne diyorsun Volki?
Allah yok bir şey.
Volkan X large giydi, olmadı.
Evet ya. Kolları kısa gel.
Kolları kısa geldi. Bende yazlık var. Daha çok yazlıklar gelmiş.
Evet, yazlıklar çoğalmış.
Şimdi Ezgi'yi bir alalım. Bakalım Ezgi neler yapmış. Ay. Nerede? Nerede? Hani? Ha? Boya mı yaptın? Göz. Resmini de al istersen. Nasıl geçti Ezgi'cim?
İyi. Bak.
Sevdin mi? Gel.
Evet.
Dur.
Ben boya boyadım. Bir göz boyadım.
Bakalım neymiş o? Ha, numarası.
Numara.
Şimdi de en alta inelim.
Ve ben göz boyadım.
Göz boyadın, evet. Alışveriş yerine bir dolanalım. Biraz orada gezelim.
Üst almayacağım. Aşağıya girmeyin.
Evet, biz burayı gezdik zaten. Sen yokken. <laughs> Gel. Heh. Bakalım aşkım. Ne gördün?
Siz burada gezdiniz ama.
Bu katı mı? Evet işte, sıkılmadın, iyi işte. Hadi geç. Baba bir şey diyor. Ne? Burası Özdilek'in alışveriş merkezi. Şimdi alışverişimiz bitti. Teyzeme gidiyoruz.
Kadın çok yakışıklı oldu ya.
Evet, yeni kap aldım. Ama durun, nasıl göstereceğim?
Şurada aynadan gözükür.
Hayır canım, dur. Bakın. Gözükecek mi? Evet, şöyle bir şey. <laughs> Şöyle bir şey kabım. Şimdi içeride biri vardır, bir de öyle tuttum. Şimdi arabaya gidelim. Ceren de şöyle 4 tane manga kitabı aldı. Ezgi de evet şöyle bekle.
Yeşil kum. Peki, biraz gözüküyor mu? Şurada.
Kinetik zantlardan aldı, yeşil. Evet. Hadi bakalım gel.
Biz şimdi kime gideceğiz?
Kime gideceğiz? Şimdi teyzeye gideceğiz.
Teyzeye gideceğiz. Orada ben bir bunu deneyeyim tepsini.
Dene bakalım. Evet, teyzeme davetliyiz çaya. Şimdi oraya doğru gideceğiz. Ama önce eve uğrayacağız galiba. Bir bakalım. Elinizi verin. Şöyle eve biraz alışveriş yaptım. Kahvaltılık aldım. Şöyle öncelikle Öncelikle şöyle yumurta aldım. Valla bakmadım da kaç taneymiş. 5, 15 tane yumurta aldım. Sonra şöyle az bir şey zeytin aldım. Yaklaşık 200-250 gram zeytin. Çay. Şöyle. Biz bunu çok seviyoruz. Almanya'ya da bu çaydan alıyorum ben. Bunun bir de böyle büyük poşet paketi var. Ondan alıyorum. Sonra şöyle bir paket sosis aldım. Kızlar yer diye. Evde şeker yoktu. Şeker aldım. Şöyle yağ. Nesquik çıktı. En sevdiğim. <laughs> Sonra tuz aldım. Şöyle küçük aldım. Hem geri götürürüm dedim yolda. Çünkü gerçi tarihi bayağı varmış. Neyse böyle küçük aldım artık. Daha sonra bunu Ceren almış. Şöyle Lipton. Salatalık aldım. Salatalık da 770-780 gram kadar aldım. Valla bakmadım da birkaç tane koydum. Bir tane daha Ice Tea. Bu da Ezgi'nin. Sonra bir torbamız daha var. Bir paket cips aldım. Şöyle Lupo. Bu çok güzel. Ama Almanya'da yok. Halley var da bu Lupo yok. Bakalım. Beyaz peynir aldım. Yarım kilo beyaz peynir. Şunu da kızlar almış. Cheetos. Şöyle bir yoğurt almışlar. Bir tane aç bitir. Yine Ezgi aldı bunu. Bir paket çeçil peyniri. Mayonez. Ve yine Ezgi'nin şöyle bir şey. Ve son olarak da iki paket şöyle hindi jambon aldım. Böyle arkadaşlar alışverişim böyleydi. 550 TL tuttu bu alışverişim. Bakalım. Aha, bir de şurada su aldım. Çünkü kalabak su var Eskişehir'de ama ona yetişemedim. O yüzden şimdilik böyle aldım. Sonra sucu gelince sudan da alıp koyarım. Biz teyzemden geldik arkadaşlar. Bayağı bir oturduk. Saat kaç? Saat 12.
Saat 10.30.
10, 10.30 mu?
12.30 pardon. 12.30.
12.30 teyzemde bayağı oturduk. Tabii uzun süre görüşmeyince sohbet de oydu buydu. Çok kaldık. Ondan sonra da bir şey yapmadık artık. Eve geldik.
Aynen eve geldik.
Şimdi pijamalarımızı giydik, oturduk. Ben videomun başına oturdum. Kızlar da uyumadı içeride. Telefon bakıyorlar. Öyle. Volkan da buraya açtı sodasını. <laughs> Soda keyfi yapıyor.
Soda keyif yapıyor.
Böyle arkadaşlar, bugün de bizden bu kadar olsun. Abone olmayı unutmayın kanalımıza. Daha önce de söylemiştim. Abonesiz izlenmeler daha yüksek. Eğer izliyorsanız abone olursanız seviniriz. Zaten ücretsiz abonelik. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.